Buğday tohumları hastalandı, uzamaya başlayan buğdaylar sarımsı bir renk aldı. Görüntüler Manisa'nın Saruhanlı ilçesinden.
Buğday arazileri görüldüğü üzere sarımtırak bir renk aldı.
Buğday tarlalarında belirgin renk değişimleri görüldü. Saruhanlı Ziraat Odası Başkanı Aydoğan Okur, bu durumun soğuk hava ve geç yağan yağışlardan kaynaklandığını belirtti.
Tabii bunun en büyük etkisi soğuk. Birinci etkisi bundan yirmi yirmi beş gün önce yaşanan soğukların etkisiyle e, buğdaylarımız bu hale geldi. İkincisi olarak yağmurların geç yağması, Nisan yağmurlarında başlamamış olması buğdayda bu tip sorunlara meydana getirdi.
Yağışların yetersiz olması ise buğday üreticisini tarlalarını sulamaya yöneltti. Bu durum ek maliyetlere sebep oldu. Okur bu sene buğday fiyatlarının iyi olacağı düşüncesinde olduklarını ifade etti.
Şu anda çiftçimiz buğdayını sulamaya çalışıyor. Tabii bu bir külfet. Ama bu sene buğday fiyatlarının iyi olacağı düşüncesindeyiz. Devletimiz geçmiş, geçen yıl e, buğday eken arazilere dekar başına elli lira bir para desteği verdi. E, bu yılda tabii ki buğday arazilerine yine bu destek devam etmesini istiyoruz. Ama e, sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Buğday tarlaları inşallah e, yağacak yağmurlarla kendini toparlar, güzel bir verim alırız.